Ee, iyi geceler. E tabii önce sahayı neden terk ettiğimden geleyim. Zaten son saniyelerde böyle bir kararı protesto etme şeklim, eğer kulübede kalsaydım ceza yemekle son bulabilirdi. Onun için ben kendim soyunma odasına gittim. Yani e, muhakkak ki hakemdir, hata yapar, bilmem ne yapar falan da hep bize olunca ve de böyle yani olmadı, yakışmadı, çok şık durmadı. Yani aranır bazen hakemler biliyorsunuz. Olmadı komik bir şey verir. Öyle bir karar olunca ben de hiç olmasa içeri gideyim bari ceza almayayım dedim. Çünkü biliyorsunuz bana ceza vermek için herkes yarıştadır. Başkasına bir verirlerse bana dört verirler. Öyle bir imkan vermek istemedim. Sorduğun o bir soruya gelince biz buraya huzurla ve rahat bir şekilde üç puan almak için geldik. Ve de bunun için hazırlandık zaten. Ben sadece e, istemenin, beklemenin, emek vermenin ve çalışmanın artık yeterli olmadığını görüyorum. Maalesef. Ve böyle düşünüyorum. İki haftadır da benim böyle düşünmemi sağlayacak birçok şey yaşıyoruz. Demin de sorduğunuz gibi. Şimdi futbolun bir dengesi var. Demin de söyledim. Eğer siz o dengeyi, o ayarı bozup ee, müdahale ettiğinizde sahanın ve oyunun adaletini yitiriyorsunuz. Açıkçası virüsü bedenlerde değil, zihinlerde ve niyetlerde e, arayacak bir buluş bekliyorum. Bir buluş bekliyorum. Ve artık tabii bizlerin ve oyuncularımın harcanan emeklerinin e, harcadığımız emekler için camia olarak kınamanın ötesine geçerek E, beklentilerimizi ve eylemlerimizi ona göre yapmalıyız. Artık sadece kınama yeterli olmuyor maalesef. Maalesef. Yani e, geçen hafta zaten bir facia. Biz konuşmuyoruz. Kötü oynadığımızda da söylüyoruz. Baktığın zaman bugün belki sahada son ayların en iyi futbollarından birini oynadık. Golle yenik başladık ama ondan sonra goller, pozisyonlar, pas yüzdesi, çabuk hücum, set hücumu, pozisyonlar olabilecek en iyi futbol oynadık. Ama maalesef sonunda yine iki puan kaybettik. Sivas'tan başlayan iki puan kaybımız burada da iki puan olarak devam etti. Ve de e, istemediğimiz, beklemediğimiz bir sonuçta karşı karşıya kaldık. Vallahi ben herhangi bir oyuncumun sakatlığı için tabii olsun istemem ama olduğu zaman da işte bu kadar sakatımız var, bu kadar cezalımız var gibi bir cümle kurmadım. on bir kişi çıktığımız sürece eksik değiliz tabirini her zaman kullanmaya da devam ediyorum. Ee, bugün de stoperde Taylan'ı görevlendirdim. Gayet de iyi görev yaptı. Ee, dolayısıyla görülen ve bilinen şeyleri bir daha tekrar etmenin manası yok. Ee, ancak enteresandır. Bizim problemimiz sakat oyuncularla cezalı oyuncular değil. Bizim problemlerimiz başka. Herkesin gördüğü gibi çok net başka şeyler. Şimdi çok enteresan bir şey var. Ee, her maçımız gitgide daha kötü şekilde bitiyor. Yani dengeli oynadıkları için daha enteresan kararlarla karşılaşıyoruz. Ee, Galatasaray takımı elinde ne varsa, hangisi oyuncuları varsa e, her yerde oynayacak. Kazanırken de mağrur olmalı, kaybederken de mağrur ve gururlu olmalıdır. Galatasaray'ın tarzı da budur. Ama ee, artık bazı şeylere de dur demenin zamanıdır. Normalde kaptanımız Ahmet'ti ancak Lemina yardımcı hocalarımızdan ben kaptan çıkmak istiyorum gibi bir teklifte bulunmuş. Ahmet'ten izin almasını söyledim ben de.
Ahmet'i de kırmamak adına Ahmet de e, kabul edince Lemina'nın kaptan çıkmasında hiçbir sakınca yoktur. Çünkü istemiş herhalde oradan daha çok sorumluluk almak veyahut bir mesaj vermek, o da ben Galatasaray'ı seviyorum veyahut da orada oynarken daha e, takım kaptanı olarak daha çok e, oyuna müdahale edebilirim veyahut sözlü arkadaşlarımı uyarabilirim diye bir isteği de kırmak istemedim açıkçası. Çok da fazla önemli bir şey değil zaten. Valla bilmiyorum tabii, e, alt baldırında bir sıkıntı olmuş. Esas yarın bakacağız nedir ne değildir. Ondan sonra bir karar vereceğiz ama şu anda sıcağı sıcağına şu oldu bu oldu diyemem. Ee, yarın hasar tespitini yaparız. Oradan sonra da arkadaşlarımız sonucu size açıklarlar.